A Para ekranlarına hoş geldiniz. Araba sevdasıyla karşınızdayız. Birçok konuyu konuşacağız. Hem otomotivi konuşuyoruz. Bununla birlikte tabii ki diğer konuları da konuşacağız. Bugün kıymetli bir konuğumuz olacak. Kendisinden de görüşlerini alacağız. İlk olarak kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Türkiye Motosiklet Federasyonu As Başkanı Mahmut Nedim Akülke bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah ülkemize sağlık, huzur ve barış temennisiyle.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim. Tabii özellikle Erciyes'tesiniz şu anda. Bir yandan tabii ki önemli bir organizasyon söz konusu. Dünya Kar Motosikleti Şampiyonası. İkinci kez Erciyes'te diyoruz. Biraz dinleyelim, faaliyetleriniz neler, neler yapıyorsunuz, orayla başlayalım.
Evet, merhabalar. Gerçekten Türkiye'nin kış sporlarında amiral gemisi olan Erciyes'teyiz. Erciyes'te de çok güzel bir hava var. Çok da güzel bir kar var. Yaklaşık 1,5 metreye yakın bir karımız var. Kısaca Erciyes'i tanıtmak isterim önce. 26 milyon metrekare alan üzerinde kurulu bir tesis. Toplamda 112 kilometrelik bir kayak parkurumuz var. Toplamda da 42 tane de farklı zorluklarda pist bulunmakta Erciyes'te. Bunun yanı sıra 154 tane suni kar makinamız var. Erciyes içinde 17 tane farklı kategorilerde otel bulunmakta. Yaklaşık da 3100 yatak kapasitesine mevcut. Ama Erciyes'in en önemli özelliklerinden bir tanesi de Kapadokya bölgesine 50 kilometre uzaklıkta olması. Bunun yanı sıra da yine Kapadokya kendi Kayseri sınırları içinde Erciyes'e yaklaşık 30 kilometrede Kapadokya olarak alınan ve inanç turizminin de Kapadokya için çok önemli bir turistik ilçemiz var. Yeşilhisar, buna bağlı Soğanlı beldesi. Yani gerçekten hem kış turizmini yapıp hem inanç turizmiyle hem Kapadokya'nın en önemli yerlerini görebileceğiniz Türkiye'nin enteresan coğrafyası ve enteresan bir amiral gemisi Erciyes Kayak Merkezi. Tabii Erciyes'i kısaca Erciyes'i tanıtmaya zamanımız da yetmez ama özellikle Türkiye Motosiklet Federasyonu spor turizmin geleceğidir sloganıyla yaptığımız organizasyonlar ve bu organizasyonlar çerçevesinde özellikle kayak merkezlerimizi ve kış turizmine uluslararası arenada tanıtmak ve bilinirliğini arttırmak için gerçekleştiriyoruz. Bu sene ikincisi gerçekleşecek Dünya Kar Motosiklet Şampiyonası. Yaklaşık 12 ülkeden 40'a yakın sporcumuz dünyadan gelecek. Bizim de bir sporcumuz bu kategoride ilk defa geçen hafta Finlandiya'da yarıştı. Galip Alp Baysan. Bu sene de önümüzdeki hafta da Kayseri'de Türkiye'yi, ülkemizi temsil edecek Kar Motosikleti Şampiyonası'nda. Tabii Kar Motosikleti Şampiyonası disiplin olarak yeni olmasına rağmen ülkemizin farklı kayak merkezlerinde hobi amaçlı da gerçekleşiyor. İnşallah federasyon olarak da önümüzdeki yıllarda da ulusal takvimimize alarak Türkiye şampiyonalarını da gerçekleştirmek istiyoruz.
Tabii önemli faaliyetleriniz var bu anlamda. Biraz da tabii Türkiye Motosiklet Federasyonu da konuşalım isterim. Neler yapıyorsunuz? Bu yıl için yine planlamalar nasıl? Biraz da burayı konuşalım isterim.
Tabii Türkiye Motosiklet Federasyonu Gençlik Spor Bakanlığımıza bağlı bir kuruluş. Bunun yanı sıra federasyonu federasyon yapan spor kulüplerimiz, yaklaşık 64 tane spor kulübümüz var. Bunların içinde 20 tane organizatör kulübümüz bulunmakta. Türkiye'nin neredeyse her coğrafyasında sportif etkinlikler gerçekleştiriyoruz. 7500'e yakın lisanslı aktif sporcumuz bulunmakta. Ve bu aktif sporcularımızın arasında uluslararası yarışlarda Dünya Şampiyonası kategorisinde, Avrupa Şampiyonası, Doğu Avrupa Şampiyonalarında farklı kategoride yapılan organizasyonlarda 2024 yılında 164 uluslararası madalyayla kapattık 2024 yılını. Gerçekten motosiklet özellikle Toprak Razgatlıoğlu'nun daha evvel Kenan'ın aldığı bayrağı arkadan Can, Deniz, Bahattin, Rodi ve Ali kardeşimiz ve arkasından gelen Bir orduyla önümüzdeki 10 yılda dünyanın gelişmiş ülkeleriyle artık kıyasıya mücadele edebileceğimiz, her hafta sonu dünyanın farklı bir pistinde, farklı bir ülkesinde Türk bayrağını ve İstiklal Marşımızı dinletecek bir konuma geleceğimize inanıyoruz. Ki 2024'te aldığımız 164 madalyada bunun en önemli göstergesiydi. Dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları, Doğu Avrupa şampiyonlarıyla. Tabii sadece aldığımız madalyalarla da yetinen bir federasyon değiliz. Özellikle ailelerin, çocukların bu spora katılımı ve teşviki için Türkiye'nin her tarafında eğitim çalışmalarımız ve özellikle motosikletin anaokulu dediğimiz motocross. Çünkü motocross branşı 4-5 yaşından başlayan çocuklarımızın başladığı branşımız ve bu branşımızda şu anda yaklaşık 150'ye yakın çocuk sporcumuz aktif olarak yarışmakta. Türkiye şampiyonlarında neredeyse start alırken artık start box'ımız yetmiyor. 40'a yakın çocuklarımız yarışıyorlar. Aileleri çocuklarıyla beraber oluyor. Bir karnaval havasında geçiyor bütün artık Türkiye şampiyonalarımızda. Tabii federasyonumuz sadece bununla da yetmiyor. Yani yaptığımız 30 ulusal organizasyon, yaklaşık 7-8 tane uluslararası organizasyon olmasına rağmen sosyal sorumluluk projelerimizde de ülkemizin farklı bölgelerinde, farklı şehirlerinde, farklı ilçelerinde olmaya özen gösteriyoruz. Hem sporcu yetiştirme hem de şehrimizin ve ülkemizin tanıtımına katkı koyma, spor turizminin gelişmesi anlamında da ne yapılması gerekiyorsa onları yapmaya çaba sarf ediyoruz. Bu çerçevede aslında geçen sene 2024 yılında bir ilke imza attık. Federasyon olarak 3 tane dünya şampiyonasını gerçekleştiren tek federasyonuz. Dünya Kar Motosikleti Şampiyonası, Dünya Motocross Şampiyonası MXGP Türkiye Afyonkarahisar'da, Dünya Hard Enduro Şampiyonası Sea to Sky Antalya Kemer ilinde. Bunun yanı sıra da geçen sene çok mutlu olduğumuz ve özellikle sosyal motosikletçilerimizin de çok mutlu olduğu bir organizasyon vardı Tunceli'de. Tunceli Motofest ve Türkiye Süper Enduro Şampiyonası. Yaklaşık 4000 hobi motosikletçimiz Tunceli'de buluştu. Tunceli'de, Ovacık'ta, Pülümür'de, Pertek'te olduk. Bu sene de inşallah 4, 5, 6 Temmuz'da yine Tunceli'de olacağız. Tabii artık bir dünya klasiği haline gelen, şu anda ekranlarda da gözüken Afyonkarahisar 8. senesinde 9. kez ev sahipliği yapacağı MXGP Türkiye Dünya Motocross Şampiyonası yine bu sene Eylül'ün ilk haftasında Afyonkarahisar'da geçen sene 400-450 bin kişiyi ağırlamıştık. Bu sene de hedefimiz yine 500 binlere bulmak 5 günde. Gerçekten bu anlamda artık Türkiye Motosiklet Federasyonu'nun bundan sonra sporcu ve organizasyonla yapabildiği kadar ülkemize hizmet, gençlerimize hizmet için ne yapmamız gerekiyorsa onları yapmaya devam edeceğiz.
Önemli bir noktanın altını çizdiniz. Ben buradan da özellikle bu sporu yapmak isteyen gençlerimize, ailelere de neler söylemek istersiniz? Çünkü bir yandan sizin de altını çizdiğiniz gibi önü açık ve birçok organizasyon yapılıyor. Bundan sonra yine başarılarla devam edecek. Neler söylemek istersiniz? Burayı biraz konuşalım.
Tabii biraz evvel dediğim, motocross branşımız, özellikle motocross branşı çocukları 4 ve 5 yaşında aileleriyle beraber bütünleşmeyi sağlayan ve çocuklarımızın spora başladığı, motor sporlarına başladığı çok erken bir yaş. Ama motor sporları, performans sporları çok zaman isteyen, iyi bir performans sporcusu 10-15 yılda anca yetişebiliyor. Ama özellikle ben burada ailelere seslenmek istiyorum ki bunları da görüyoruz. Çocuklarımız 4-5 yaşında spora başladığı zaman özellikle motosiklet branşında bir yıl sonra yaşıtlarının en az 2 yıl, 3 yıl önünde olduklarını görebiliyoruz. Niye? Sosyal açıdan, karar verme yeteneklerinin gelişmesi açısından, risk alma açısından, takım olma ve takımla hareket etme becerilerinin gelişmesi ve özgüveniyle inanın 5 yaşında başlayan bir çocuk 6 yaşına geldiği zaman 7-8 yaşındaki gelişmiş bir çocuğun yeteneklerine sahip olabiliyor. Ama bunun yanı sıra en önemlisi altını çizmek istiyorum. Biz çocuklarımızı tehlikelerden korumamız lazım. Ellerindeki, önlerindeki tabletlerden, ellerindeki telefonlardan ve çocuklarımızı başka kötü alışkanlıklardan kurtarmamız için mutlaka aileleriyle birlikte bir spor yapmalarını veya spor yapamıyorlarsa bile beraber bolca zaman geçirebilecekleri doğada belli hobilerinin oluşması için çaba sarf ediyoruz. Çünkü eğer siz çocuğunuzla, ailenizle ortak bir şey yaparsanız bu sizi %100 kötülüklerden, kötü alışkanlıklardan korur. Bunun örneklerini de çok da görüyoruz. Bugün aslında Erciyes'te, Kayseri'de de çok da anlamlı bir gün.
Yeşilay'ın açtığı bir rehabilitasyon merkezi var. Burada sanatla, sporla kötü alışkanlıklardan çocuklarımızı kurtaracak bir rehabilitasyon merkezi açılıyor. Sizler aracılığıyla da vesile olduğunuz teşekkür ediyoruz. Kayseri'deki bu rehabilitasyon merkezinin açılışını ve olmasında büyük katkı sağlayan Sayın Valimize, Belediye Başkanımıza da sonsuz teşekkür ediyoruz.
Türkiye Motosiklet Federasyonu As Başkanı Mahmut Nedim Akülke. Efendim çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum bizlere verdiğiniz destek için ve Türkiye'de sporun, özellikle motor sporlarının gelişimini ne verdiğiniz katkılar için tüm izleyicilerimize de buradan Erciyes'ten sevgi ve saygılarımızı sunarken 15-16'sında Dünya Kar Motosiklet Şampiyonası'na Mart ayında 15-16 Mart'ta herkesi Kayseri'ye, Türkiye'nin amiral gemisi Erciyes'e bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar katkılarınız için. Size de kıymetli konuğumuzla özellikle motosiklet konuştuk ve bu şampiyonayı değerlendirdik. Ve araba sevdasını burada noktalıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.